Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün Osmo Mobile Combo 3 ile beraberiz. Bunu bir tanıtalım dedik sizlere. Biz bunu tercih ettik. Çok araştırmalarımızın sonucunda bunu tercih ettik. Bunun bir açılımını yapacağız, incelemesini yapacağız. Sizlerle de tanıtacağız. Tanıtmak istedik daha doğrusu. Şöyle bir kutumuzu inceleyelim, şöyle bakalım. Şöyle kameramanımız Cansu Hanım şöyle bir göstersin. Bunlarımızın içerisinde yani diğer paketine göre, diğer versiyonuna göre bu combo modeli. Combo olmayan modellerinde de tripod yok. Biraz eksikler var yani, çanta yok. Kılıf gibi ürünleri yok. Bunun yanı sıra bunda şöyle söyleyeyim. Şurada gördüğünüz gibi kutuda çantası var, kılıfı var, tutacağı var, tripodu var. Tripod da içerisinde. Şöyle bir görmüş olduğunuz gibi kullanım kılavuzu var. Bunu buradan bir çıkartalım. İlk sizinle beraber açalım. Şu kullanım kılavuzunu şöyle koyalım. Kullanma kılavuzunu. Ondan sonra şöyle bir daha bir kontrol edelim. Şöyle Apple Store, ondan sonra Google Play'den uygulamalarını indirebilirsiniz. Şurada kodu var, QR kodu. Oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kutu açılımını yapalım sizler için. Birçok farklı marka vardı ama biz bunu tercih ettik. Çok araştırdık biz de. Bunu tercih ettik. İlk kutu açılımını yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet. Şöyle kenara koyalım. Şöyle açmamız lazım. Arkadaşlar şöyle bir güzel, nazik ve kibar bir çantamız çıktı. Yani tutunca çok hoşuma gitti gerçekten. Şöyle bir çantamız. Şöyle içeriği var. Şöyle Osmo Mobile'imiz şöyle kalsın. İlk önce kutu içeriğini açalım. Bakalım neler çıkacak. Dediğimiz gibi. Şöyle bir kablomuz var, şarj kablosu. Hem bundan telefonla şarj edebiliyorsunuz. Artı bunu power bank olarak da kullanabiliyorsunuz. Şöyle açalım tamamıyla.
Yine şurada içinden kitapçıklar çıkıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları da kenara koyalım. Şöyle koyayım. Bu da kullanım kılavuzumuz. Kablomuz. Şurada kaydırmaması için bir şeyimiz var. Tutacağımız var. Ve şöyle bir tripodumuz var. Şöyle içine atalım. Gerçekten tutunca insana biraz özgüven veriyor ya. Yani güzel sağlam bir plastik. Şöyle koyalım. Başka ne çıkacak bakalım. Şurada şöyle bir tutacağımız var. İpli. Eski telefonlarda vardı bunun, şöyle söyleyeyim. Yani 2000'li yıllarda çıkmıştı, çok meşhur. Telefonlara takılırdı böyle düşmesin diye. Yine Osmo Mobile tabii ki bunu düşünmüş. Bunu da buraya koyalım. Şimdi bu kılıfı yani poşetin içindeyken bile adamı mutlu ediyor. Şöyle. Çok güzel. Yine böyle DJI Osmo Mobile yazısı var. Çok güzel. Yani çok insanı mutlu eden şey var. Şöyle koyalım bunu da. Şöyle bir gösterebilirsem. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yine ve çantamızı açalım. Arkadaşlar çantası da şöyle göstereyim. Arkasında yine şöyle ürünlerini koyabileceğin veya parçalar koyabileceğiniz bir yer var. Çantası çok şık, güzel. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sizle beraber şöyle yakından şöyle bir gösterebilirsiniz Cansu Hanım. Bakalım açılımını gösterelim. Ve müthiş bir görsel arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bunu da çıkartalım. Bunun içinde bir de şöyle bir rutubet yapmaması için çantamızda da yine aynı şekilde şu şekilde koyalım. İçinden çıkan ürünler bunlar. Şimdi hemen tripodumuzu takalım.
İnsana ayrı bir güzellik veriyor ya. Çok şey oldum yani, biraz sevindirik oldum gibi bir şey. Şurada arasına bir parça mı koymuşlar? Bunu şöyle yapıyorsun. Bunu da şöyle kaldırıyoruz. Biraz boşta böyle. Şu görselliğini çeker misiniz Cansu Hanım? Şöyle. Yani çok şık bir tasarımı var. Çok güzel bir tasarımı var. Yani biz bunu tercih ettik. Arkadaşlar da tercih ederiz. Şimdi biz bunun açılımını yaptık. Tanıtımını yapalım böyle görseline. Alan kişiler çok memnun. Biz de inşallah memnun kalacağız. Buradaki arkadaşlarımız da inşallah hayırlısı olur. Şimdi biz bunu bir açalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bakalım bir faaliyete geçecek mi? Şuradan şimdi biz bunun açılımını yaptık. Yaptıktan sonra daha sonra telefondan modlarını size çekip atacağız. İlk önce kutu açılımı, kutu açılımında neler var? İşte kullanma kılavuzu. Ama bunun bir alt paketinde combo olmayan modellerinde bunların hiçbiri çıkmıyor. Sadece tripod da yok. Sadece bu cihaz normal kutu içeriği var. Diğerleri yok. Ama bunun bu tam donanımlı. Tutacağı olsun, kılıfı olsun, şarj aleti olsun. Artı bunu kılıfı var. Power bank olarak kullanabiliyorsunuz. Kılıf da çıkmıyor diğerinde. Şimdi bunu nasıl yapalım? Çalıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Basalım şuradan tuşuna. Evet. Şu an gördüğünüz gibi faaliyete geçti. Şu an durdu. Ve bir daha bastık. Şu açma kapama tuşu. Şuradan direkt modlara geçiyor. Şöyle gösterelim. Buradan açıyoruz. Şimdi telefonumuzu takmamız lazım. Şu an mevcut bir tane telefonumuz var. Biz aynı telefonla hem çekip hem gösteremiyoruz. Kameramız şu an yok. Telefondan çekim yapıyoruz biz bu arada. Telefonların da görselleri gördüğünüz kadarıyla güzel. Yani 10.000 liralık, 20.000 liralık kameraları aratmıyor. Yani böyle vlog çekiyorsanız veya sosyal işte deney çekiyorsanız telefonda işinizi görebiliyor. Biz de yeni yeni başladık. Şimdi biz bu görselimizi yaptık. Sizlere bunları tanıttık. Şimdi bunun bir sonraki videomuzda bunun modlarını, geçişlerini, takip sistemini sizlerle paylaşacağız. Tekrar gösterelim içeriğini, kutu içeriklerini gösterelim Cansu Hanım.
Bir cihazımızı yakın çekim alalım isterseniz. Şöyle. Şöyle cihazımızı. Takip etme özelliği var. Cihazımızın kutulu açılımı bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyoruz.